Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Havuz sistemi takip videosuyla karşınızdayım. Havuz sisteminde değerli şirketlerde uzun vadede lot miktarını arttırmak, yani şirketlerdeki asıl amaç ortaklığı büyütme üzerine kurulu bir strateji. Fiyata yatırım yapma değil. Bu noktada şirketin lotunu arttırdıktan sonra belli bir süre zarfında zaten o lotun karşılığı belli bir değer üzerinden önemli bir kazançlılıklar elde edileceğini düşünüyorum. Temettü yatırımına aslında bir aktiflik katılan bir süreç oluyor. Beğendiğiniz şirketlerde bir havuz sistemi kurduğunuzda bu strateji şirketlerde eğer fiyatlar yükselirken kademeli azaltım, düşerken de kademeli alım yapmanızı sağlıyor. Yani aslında trendin tersine işlemler yapıyorsunuz. Bunda da stratejide bahsetmiştim. 4 saatlikte hareketli ortalama 233'ün her altı kademesinde %20 alım, yani daha ciddi alıp yukarıki kademelerde bakın şu üst bölümde 233'ün üstü bölümlerde düşüşler olursa buralarda %10 alım şeklinde. Yani alt tarafta daha fazla alıp yukarıki tarafta aslında daha düşüşlerde az alınan. Peki çıkışlarda nasıl durum? Üst tarafta çıkışlarda %20 azaltım. Bu tarafta ise bakın çıkışlarda %10 azaltım. Olabildiğince burada daha fazla mallanabilmeyi sağlatmak, üst taraflarda ise eğer trend yukarı devam ediyorsa malı azaltmaya gitme şeklinde bir strateji. Tabi bu sefer azaltıldı. Bu miktarlar nereye geçecek? Bu noktada da ben OPB fonunu tercih ediyorum. Değişken fondur. Osmanlı Portföy birinci değişken fon. Valör süresi sadece bakın satışta bir gün ve güzel bir sepeti var. Hem özel sektör dış borçlanma aracı varken hem hisse senedi var. Bunlar normalde valör satış süreleri çok daha uzun oluyor. Yani dış borçlanmalar genelde 3'tür valör satışları. Hisse senetlerinin ise 2'dir. Burada satış süresi 1 olarak risk dağılımı, bakın risk değeri sadece 4 olarak gayet de güzel %50'lik bir kazançlılığı olan bir fon. Olabildiğince buraya aktarıyorum. Eğer altınla ilgili bir trend tahminim olduğu zaman da ise altındaki miktarları, çünkü onun da valör satış süresi bir gün, altın bölümünde değerlendireceğim. Borsada trendler geldiğinde şu anda da OPB'de daha yüklü bir miktarda yer alıyor. Hadi detaylı bölüme geçelim. Örneklerle anlatıyorum ki sizlere faydası bence böyle dokunuyor anlatımların. Bir örnek tablo üzerinden şeffaf bir takibi gerçekleştirmek. İşte dediğim gibi yine kıymetli birçok şirket var. Şirket isimlerine takılmadan sizden ricam budur. Yoksa eğitimin bir anlamı kalmaz. Derdim size örneklerle anlatıyor olmamın nedeni daha akılda kalıcı olmayı sağlatmak. Evet, 3 tane şirkette aşağı gelişlerden dolayı, yani burada hareketli ortalamasına doğru temaslardan dolayı, yani bir düşüşten kaynaklı lot artırımı gerçekleştirdim. Bunlar BİMAŞ, bir diğeri İpek, bir diğeri ise Aselsan. Üçünde lot artırımı oldu. Neden oldu? Bunları bir inceleyelim. Bakın öncelikle Aselsan'dan başlayabiliriz. Aselsan'a şöyle tıklayalım. Aselsan'da zamanında bir zirve 1'e temasından dolayı lot azaltmışım.
Burada görüyorsunuz %20 kadar lot azaltmışım. Şimdi tekrar EMA'ya temasından dolayı bu sefer lotunu arttırdım. Bakın şu hareketten dolayı hareketli ortalamasının üstünde bu bölgeye zirve 1'e temasından kaynaklı %20 lot azalttım. Peki geri dönüşünde buradan yine tekrar lot artırımı gerçekleştirdim. Daha da aşağıya geldi. Eğer buradan daha da aşağıya gelirse bir %20 daha alım şeklinde gerçekleşecek. Normalde burada EMA seviyesinde temaslarda ben %10 alım ve satım şeklinde stratejiyi belirlemiştim. Ama Twitter'da da yayınladığım üzere çok kıymetli şirketler olduğunu düşünmemden kaynaklı bunlarda %20'şer arttırım gerçekleştirdim. EMA temaslarında bunun da altını çizmek istiyorum. Normalde EMA'ya aşağıdan ya da bakın bu her temasta her iki yönlü. Eğer ki aşağıdan yukarıya doğru temasta %10 azaltım. Yukarıdan aşağıya doğru düşüşte ise %10 arttırım olacaktı. Ancak ben %20'yi tercih ettim. Çünkü çok da fazla çıkışlar olmuştu. Biraz daha girebilmek için de aslında böyle bir çok bu döneme özel bir işlem yapmış oldum. Biraz daha fazla adet girişi yaparak hemen şöyle tekrar geri dönüyorum. Bu tabloyu bugün çekilişi olacak akşam canlı yayında. Mutlaka çekilişe katılın. Katılan arkadaşlar oldu. Akşam canlı yayında iki arkadaşa hem kodunu hem tablonun paylaşımını gerçekleştireceğim. Bakın burada ortalama maliyetim 20 lira 63 kuruş olmuş. Bakın önce ilk aldığımda 20 lira 88 kuruştan süreç başlatmışım. Sonra 22 lira 12 kuruştan burada azaltımımı görüyorsunuz 20 lotu. 21 liradan bir daha alabilmişim. Bunların toplam hareketleri çünkü çarpanıyla beraber böyle gösterir. Diyor ki 20 lira 63 kuruş maliyetim var. Şu anda zarardasın diyor. Bunu bana söylemiş oluyor. Hız grafiğimde de belirtiyor bu durumu. Kolay, kullanışlı bir sistem burada yer alıyor. Hemen şöyle BİMAŞ'a geçelim. BİMAŞ'ta da yine süreç. Bakın burada zamanında bir %10 azaltım gerçekleştirmişim burada. BİMAŞ'ın hemen bir stratejisini açalım. Şöyle BİMAŞ'ın bir havuz bölümünü bir açalım. Evet, şu diğer satal indikatörünü kapatıyorum. Bakın ilk burada çıkış gerçekleştirdim. Bakın şu bölüme temasın olmasından kaynaklı. EMA 233 seviyesinde ne demiştik? %10 azaltım ve arttırım oluyor yönüne göre. Buradan bir aşağıdan yukarıya gelişte, yani yukarı yön olmasından kaynaklı %10 azaltım oldu. Şimdi tekrar arkadaşlar geri döndü. Burada temas gerçekleştirdi. %20 arttırım gerçekleştirdim. Bu şirkette tekrar buraya temasından kaynaklı oldu. BİMAŞ'taki sürece birazcık ekleme yapmış oldum. Ne oldu? %20'lik bir artırım yine gerçekleştirdim. Hemen şöyle devam ediyorum diğer şirket ile. Hemen şöyle İpek'e bakalım. İpek'teki süreçte ise bir satım gerçekleşmiş burada. Görüyorsunuz. Hemen şöyle İpek'in de tekniğinde bir açalım havuz bölümünü. Evet. Bakın daha önceki süreçte durdurduğum bölüm zaten bu üst temastan kaynaklı. Buradan süreç durdum. Tarihine bir daha bakalım. 25 Ocak'tan süreç durdurmuşum. 25 Ocak'ı şöyle bulalım.
Bakın 25 Ocak şuralardan süreç durdurmuşum. Zaten seriyi buraya yakın bir zamanda başlamıştım. Yukarıya gidince azaltım gerçekleştirdim. Tekrar burada döndü. Bu bölgeye temas etti. Bu sefer de alım şeklinde devam ettim. Şu anda da süreç 14 lira 37 kuruş maliyetim var olduğunu söylüyor ve birazcık artıda olduğunu gösteriyor. Bu şekilde ilerletiyoruz portföyü. 3 şirketteki süreç bu şekilde oldu. Totale baktığım zamanda da portföy %2,40'lık bir performans ile devam ediyor. Biraz olsun bu BIST 100 haricinde iki tane şirkete de ufak ufak eklemeler yapıyorum. Çok yüklenerek değil. Kardan geldiğinde az az eklemeler yapılabilir. Eğer ki kıymetli gördüğünüz şirketler haricinde bir potansiyel beklediğiniz BIST 100 haricinde şirketler varsa bunlara da en azından o stratejinizi bozmadan buralara da biraz eklemeler yapabilirsiniz. Stratejinize sadık kalabilmek için böyle bir durumun olmasını istedim. İnsanlık hali çünkü bir ilgi çekebiliyor, bir potansiyel dönemleri olabiliyor. Stratejiye sadık kalarak böyle bir hamle yapabilme şansı da sunuyor. Aslında bir aktif temettü yatırımı biçimi sunan bir stratejidir arkadaşlar. Ben temettü yatırımında aktifliği de önemsiyorum. Çünkü temettü şirketleri diye değerlendirdiğiniz şirketleri ilk alımdan itibaren bir daha şirketle ilgili gelişmeleri takip etmemek bence yanlış oluyor. Ben düzenli alımımı yaparım, 10 yıl sonraki sürece bakarım arkadaş demek aslında ben piyasadan kopacağım, elim ayağımı çekiyorum noktası oluyor. Doğru mu? Tabii ki kişisel yaklaşımımda benim için uygun bir yaklaşım değil. O yüzden aktifte de yer alabiliyor olması önemli bir durum. Yeri geldiğinde bir primlenme döneminde bir azaltımlar olmalı. Diğer kıymetli gördüğünüz başka bir şirkete daha fazla aktarımlar olabilir. İlla ki bir müdahaleler olması gerektiğini düşünüyorum. Temettü yatırımında da o sayede daha diri kalınacağına inanıyorum. Bu şekilde havuz sistemi fena gitmiyor başlangıç olarak. Düşüşler var borsamızda. Bir silkeleme süreci yaşanıyor. Ben de teknikte bir aşağıya sinyal gelenlerden bir alımlar gerçekleştirdim. Alarmı sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Alarm ekle dediğinizde bakın ben buradan hemen Aselsan'da buradan havuzu seçiyorum. Havuz dediğimde buradan kanaldan bakın çıkış. Tekrar buradan havuzu diyorum. Özür dilerim. Havuz. Bir daha havuz diyorum. Bakın burada kanal aralığını, alt sınırı ve üst sınırını belirliyorum. Bu sayede mesela hemen bulunduğu yer neresi? Burada dip 1 ile EMA seviyesi. Bu şekilde alarm kurduğum zaman hem aşağı temasında hem yukarı temasında bana sinyal verecek. Tabii şunu da seçiyorum. İğne attığında hemen haberim olsun şeklinde oluyor. Bildirimleri açıyorum ve oluştur dediğimde burada stratejime hazır alarmlarım geliyor. Bu sayede de sürekli ekran başında olmama gerek yok. Düşüşlerde panik olmama gerek yok. Bunları bir fırsat olarak değerlendirebiliyorum. Daha fazla düşerse ben de bu şirketimde daha fazla alım yaparım. Bu benim için de fırsattır diyebiliyor olmak uzun vadede önemli kazançlıklar sağlatacaktır. Çünkü düştükçe bu sefer alım miktarları daha fazla artıyor O şirkette daha fazla büyümeye başlıyorsunuz. Eğer aşağılarda da bir zikzaklamalar gerçekleştirirse böylelikle hem alım satımlar ile alt bölgelerde bile bir önemli lot arttırımları iyice gerçekleşebilir. Ben yukarıki trendlerden aşağıki trendlerde daha önemli fırsatların olduğunu düşünüyorum. Düşüşler aslında bu stratejide bir fırsat yaratıyor. Büyük yatırımcıların da aslında borsayı manipüle etmelerinin temel nedeninde de bu var. Malı aşağılardan da alabilmek, yukarılardan da satabilmek için böyle manipülasyon süreçleri gerçekleştiriyorlar. Aslında biraz o yüklü sermaye sahiplerinin yaklaşımını bir aslında tekrar gibi oluyor, bir taklit gibi oluyor. Ben bunu çok önemsiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda hep böyle paylaşımlarım olacak. Yine tekrar belirtmek istiyorum. Hala burada çekiliş süreci bitmedi. Yine videonun altına linkini koyacağım. Canlı yayında da çekilişi gerçekleştireceğiz. Katılımınız hem kanala da burada biletler hususu var. Hem Twitter'dan destekte bulunmuş oluyorsunuz hem videodan destekte bulunmuş oluyorsunuz. Ben de elimden geldiğince bu indikatörün ve kodunu daha fazla arkadaşa ulaştırmaya ve bu stratejiyi benimsemesini istiyorum. Arkadaşlar uzun vadede katlamanın gücüne inanın çok büyük kazançlılıklar ortaya çıkıyor. Sabırlı yatırımda ciddi kazançlılıklar var. Bugünü kurtarayım derken geriye daha fazla gitmemek çok önemli. Sermayeyi koruyabilmek çok çok önemli. Anlatacaklarım bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Çok çok uzun anlatayım istedim ama sizleri de sıkmak istemiyorum. Değer yatırım şirketlerinde birçok husus var. Nasıl bakılacağını biliyorsunuz. Bu şirketlerde de önemli potansiyeller var. Ben bunu bir sıraladım tekrar biraz bahsedeyim diye ama zaten malumunuz artık sizler de hem teknik hem temel ile bazı aşamalardasınız. O yüzden hani bir daha bu noktaya girmeyeceğim. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz önemli. Ayrıca yine katıldan da destekte bulunduğunuzda ben de elimden geldiğince kanalı geliştirmeye, daha iyi içerikler için gayret ediyorum. Hem de birçok analiz, hazır tablolar, indikatörler hususlarında da yardımcı oluyorum. Hızlı temel analiz tablosunu mutlaka kullanın. Çünkü şirketlerle ilgili hızlı linkler ve temel verileri otomatikmen düşürüyor ve sizler de hemen hızlı bir şekilde şirket incelemesi yapabiliyorsunuz. Çok çok önemli. Zamandan tasarruf etmeniz, şirketlerle ilgili daha fazla bilgiyi alabiliyor olmanız çok kıymetli görüyorum. Bu şekilde tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.